Kestik kalın erik dalını.
Şöyle bir tane ufak şeyden var, çelikten.
Kabuğundan gayet değil mi Mustafa abi?
Tabii kabuğunun şeyinden, gövdesinden ayırıyorum.
Heh, şu değil. Ayırdık, yerini belli ettik. İşte.
Şimdi daha su yürümemiş.
Yürümemiş. Bir şey daha öğrendim. Çok şükür Rabbime. Şahin'e de aynısını gösterin bunu. Yapar. Bak ilk defa gördüm ha böyle aşı. Kabuğundan ayırdık burayı, bu yanını.
Şimdi bu.
Buradaydı bizim o şey. Ha. Biraz şimdi kesiyoruz bakalım.
Yeter. Şimdi bak, gel kızım.
İki kalem.
Şunu yapayım. Şimdi bak ne yapacaksın biliyor musun? Şimdi şunu şöyle şu özü var ya, özünden çıkartacaksın.
Hı, özü. Özünü çıkarmamız mı gerek?
Çıkartacaksın.
Ortasındaki özü.
Sadece öz kalmayacak. Çıkacak azıcık şu yaprağı şeyle, kabuğuyla
Ha. Azıcık etinden mi kalacak?
etinden kalacak azıcık.
Ha. Hı. Şimdi kimin eliydi Mustafa abim?
Peygamber Efendimizin eli.
Bizim elimiz değil, Peygamber Efendimizin eli.
He, Peygamber Efendimiz yaptık.
Aman Allah'ım maşallah. Çok güzel. Bundan sonra aşı stilimiz bu abi.
Tamam. Bundan sonra böyle yap. Öyle.
Tamam, çok güzel. Tamam. Çok süper bu.
Onu da yaparım da o yarmayı da.
Hı hı.
Boş ver, bu iyi abi.
Ben bundan hiç şey olmadı. Dönmedi yani.
Tuttu hep değil mi?
Hep tuttu he. Memlekette gitti. Bağımızda şey vardı, bir armut vardı. Hadi dedim gidince onu aşılayayım. Köye gittiydim.
Hmm.
Aşıladım, 3-4 tane vurdum. Namusu serbest sökün sökün attım bu şeylere.
Tüh. Hafif.
Sonra
Hafiften vurdum.
tabii otur, şey oturdu.
Otursun diye.
Heh, bak o şey şeyine kadar, kenarına kadar oturdu.
Oo. Heh, bak şöyle.
Heh.
Çok güzel oldu. Şimdi işlemi ne yapıyoruz bakalım.
İşlemi şimdi bu çamur yapıyorum da ben.
Mustafa abi.
Bunun şu bu geniş olduğu için şey bağlayacağım.
Allah Mustafa abi.
Hava almasın.
Bu iyi bir bilgi bu. Bu var ya. Bu insanlığa kalıcı bir bilgi ha. Ben söyleyeyim. Ben böyle ilk defa görüyorum desem bak. Ne güzel ya. Buradan bu meyve olacak. Kimler yiyecek, kimler edecek.
Ya.
Bunun sevabı sana damlayacak duracak. Allah bin kere razı olsun da. Kırmadın, gösterdin bana.
İpi ver bakayım bana şimdi kızım.
Vereyim abi. Bak sen şimdi, bak sen şimdi. Akıla bak. Aa. Aa. Aman Allah'ım. Sımsıkı bir daha sıkıyoruz. Şu kabuklar açılmasın diye.
Evet.
Şimdi çamuruna. Bir de çamuruna iple bağladıktan sonra et çamuruyla sıkıştırıyoruz üstünü. İnşallah bizim elimiz değil, Efendimizin, Peygamberimizin eli sapmayacak inşallah abi.
Evet. İnşallah sapmaz.
Sapmaz.
Sapmadı şimdiye kadar, inşallah bundan sonra da sapmaz.
İnşallah abi, sen sapar mı? Ağzın dualı, elin hayırlı.
Orada var büyük abi. Delik deldik poşetten. Şöyle geçiriyoruz.